Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar.
Geldiniz.
Hocalar Sınavda TEOG formatıyla karşınızdayız. Çoğunuz bu formatı duymamış olabilirsiniz. Y G S, L Y S için biz abilerinize yapıyorduk ama sizler için de nasıl olacak hemen bir açıklayalım. Şimdi ben bir öğretmen olarak ne yaptım? Sene boyunca sizlere dersleri anlattım dönem boyunca. TEOG matematikten hangi konuları gördük? EBOB, EKOK gördük. Üslü sayıları, köklü sayıları gördük.
Köklü.
Şimdi yakında bunlarla ilgili sınava gireceksiniz ya. Biz de burada bir sınav simülasyonu yapacağız.
TEOG.
kırk dakika süre var, yirmi tane soru var. Ben şimdi ne yapacağım Raşit Hocam? Bir öğrenci gibi düşüneceğim. Sorular karşıma gelecek teker teker. Bir deneme var şu anda burada. Bu monitörün altında gizli. Teker teker karşıma gelecek ve her bir soruyu nasıl düşünmem gerektiğini sesli olarak dile getireceğim. Hafif kısık seslerle duyacaksınız bunu. Artı sizlerin neler yapması gerekiyor sınav esnasında bu ipuçlarını vereceğim sizlere. Unutmayın, burada esas vakit olan genellikle problem tarzında sorulardır matematikte. Uzun yazılı olan sorulardır. İşlemsel soruları kısa sürede cevaplayıp sonuca çok çabuk ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla kırk dakika size yetecek ve artacaktır. Burada bir tane zilimiz var. Diğer formatlarda da bunu hatırlatacağız size.
Zili görmediler.
Gör, görsünler. Basınca öğrenci olacağım. Basınca tekrar öğretmen olacağım. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Süremden yemesin diye. kırk dakika vaktim var. Bunu ben en güzel şekliyle kullanacağım. Başlayalım mı?
Başlatayım mı?
Evet, ilk sorum. Ha, yukarıdaki çarpan...
Bak böyle bak.
Gözetmen efendi konuşma. Yukarıdaki çarpan ağacında verilenlere göre A eksi B artı C'nin değeri kaçtır? Çarpan ağacı neydi? Çarpanlarını ayıra ayıra aşağı doğru iniyorduk. O zaman yukarı doğru çıkarken de çarpa çarpa çıkacağız.
Çarp.
üç, gözetmen niye kopya veriyorsun sen ya?
Değil mi ya?
üç kere beş on beş. Demek ki C on beş. üç kere on beş kırk beş. iki kere kırk beş doksan. Gerçekten doksan iki çarpı kırk beştir. üç çarpı on beştir. üç çarpı beştir. Güzel. O zaman A yerine doksan eksi B artı C kırk beş artı on beş diyeyim direkt buraya. altmış. doksan eksi altmış hop otuz. Hemen durduruyorum şimdi. Durdurmaya gerek yok aslında ama çarpan ağacında bazen Raşit Hocam şunu yapabiliyorlar.
Süre durdu, süre durdu. Buyurun.
Şu iki sonuna kadar gelecek. Şu üç sona kadar gelecek vesaire şeklinde yazabiliyorlar. Bu kafanızı karıştırmasın. Sonuç yine aynı şekilde bulunacak. Yani şunları hesaba katmanıza gerek olmayacak. En son iki, üç, üç, beş diye yapıyoruz yani. O bakımdan şey yapayım.
Evet. Sayfa çevirdik.
Hemen devam. Peki. on iki sayısının altmıştan küçük pozitif tam sayı bölenleri, katlarını soruyor pardon. on ikinin altmıştan küçük pozitif tam sayı katları bir var, iki var, üç var, dört var, altı var, on iki. Hayır, bunlar on ikinin bölenleriydi.
Oğlum önüne dön.
O, aynı zamanda çarpanları da vardı. Ha, katları deyince şunlardı ya. on ikinin bir katı on iki. iki katı yirmi dört. on ikinin üç katı otuz altı. on ikinin dört katı kırk sekiz. on ikinin beş katı altmış ama altmıştan küçük diyor. Bunları almayacağım. Tamam, on ikinin katları bunlar. Toplayalım. altmış. Bir altmış daha yüz yirmi. Hoh, güzel bir soru.
Ben basacağım. Niye sen basıyorsun? Şimdi durdu. <laughs> Peki. Şimdi hemen şu bilgiyi verelim size. Bakınız. on ikinin çarpanları ve bölenlerini aradığımızda şunu yapıyorduk değil mi? bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört. Yani on ikinin çarpanları bir, iki, üç, dört, altı ve on iki.
on iki.
Aynı zamanda bunlar bölenleri de aynı şekilde isimlendirilebiliyor. Ama katları deyince on ikinin bir katı, on ikinin iki katı, on üçün, on ikinin üç katı, bunlara dikkat edeceksiniz. Bu hatalara düşmeyin. on iki ile on altının tam bölenlerinin kesişim kümesi aşağıdakilerden hangileri? Yani öyle bir sayı var istiyor ki benden hem on ikinin bölenleri olacak hem on altının. on ikinin bölenlerini bir bulayım. Az önce sesli düşünmüştüm zaten bunu. on ikinin bölenleri kümesi diye yazacak olursam bir, iki, üç, dört, altı ve on iki. on altının bölenlerini de düşüneyim. Allah'ım ne kadar zekiyim, hemen yapabiliyorum maşallah.
Maşallah.
Gözetmenin gözüne girdim. <laughs> sekiz, on altı. Tamam, bunlar da on altının bölenleri. Ortak olanlar bir, iki, dört. Başka yok. bir, iki, dört. <laughs> Tamam, bu kadar.
Gerek var mıydı?
Yok, gerek yoktu. <laughs> Peki devam. yüz seksen sayısının kaç tane asal böleni vardır? Asal bölen mesela yüz seksen ikiye bölünüyor asal olarak. dörde de, ama dört asal değil. üçe bölünüyor. altıya. Ben en iyisi asal çarpanlarını ayırayım. Bunu hatırlıyorum. EBOB EKOK'ta görmüştük. ikiye bölelim doksan. ikiye bölelim kırk beş. ikiye bölünmez. O zaman üçe bölmem gerekiyordu. Öyle demişti Vural Hoca. on beş. üçe bölünür bir daha beş. beşe böleriz artık bir. Tamam. O zaman yüz seksen sayısı iki üzeri iki, üç üzeri iki, beş üzeri birdir. Tamam. Aa, bir dakika. yüz sekseni bölen asal sayı var zaten şu üçü. Başka asal mesela yediye bölünmez ki. yediye bölünseydi kesin burada çıkardı. Çıktı mı? Çıkmadı. O zaman iki, üç, beş. Yani bunu bölen kaç tane asal sayı var? üç tane. Peki ya bana bölen kaç tane sayı var deseydi? Şimdi ikiye bölünüyor, üçe bölünüyor, dörde bölünüyor, beşe bölünüyor, altıya bölünüyor, on ikiye bölünüyor. Bu çok zor olurdu. Tek tek ayırmam gerekirdi ama bunu muhtemelen sormazlar. Liseli abilere belki de formül vermişlerdir, orada sorarlar. Ben geçeyim. TEOG'dayım şu anda. Bunlara vakit ayırmayayım. sekiz ile yüz dört arasında olan doğal sayılardan kaç tanesi üç ve beş ile tam bölünür? Şimdi hem üçe hem de beşe bölünecek. altı olur mu? Olmaz. dokuz olmaz. on beş. Ha, tabii ki. Hem üçün hem de beşin katı olması gerekiyor. O zaman bir kere bu sayı on beşin katı olmalı. on beş var. Ee, otuz var. Hem üçe hem beşe bölünüyor. Bir on beş daha ekleyeyim. kırk beş var. Hem üçe hem beşe bölünüyor. altmış var. yetmiş beş var. doksan var. on beş ekli ekliye gidiyorum. yüz beş yok. Aralıktan çıktı. Demek ki hem üçe hem de beşe bölünecekse üç, dört, beş, altı tane sayı var.
<laughs> Zil nerede? <laughs> Zili niye çalıyorum? Şimdi arkadaşlar gözetmenin oyununa geldik ama hem üçe hem beşe bölünecekse üç ile beş zaten aralarında asal değil mi? Bunların o kekini alacaksın.
Evet hocam.
Ama şöyle de diyebilirdi bir Raşit Hocam mesela.
üç veya beş mi diyeyim?
Hem e, altı hem de sekiz deseydi. kırk sekize mi? Hayır.
Hayır.
Eğer böyle aralarında asal olmayan sayılar verirse hem altı hem de sekize bölünen sayıları nasıl bulursunuz biliyor musunuz? Bunların ekokunu alarak.
En küçüğünü.
Yani altı ile sekizin ekokunu alacaksınız. Aldığınızda yirmi dört bulacaksınız. Gerçekten de yirmi dört hem altıya bölünür hem sekize bölünür değil mi?
Evet.
Ama ekokunu almayıp çarpsaydık kaç derdik biz?
kırk sekiz.
kırk sekiz derdik, yanlış olurdu. Unutmayın, hem buna hem buna bölünecek diyorsa o iki sayının hemen ekokunu alın. Hatta ve hatta hem altı hem sekiz, gözetmen sıkıldı, hem de on mu diyor?
dokuz olsun.
Üçünün de ekokunu alacaksınız. Kaç tane sayı varsa o kadar ekok.
Sürem başladı hocam.
EBOB'ları A ile B'nin altıymış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlış? A altı B yirmi dört olabilir. Bakalım A altı B yirmi dört olursa EBOB'larını bulayım bir. Hmm, ikiye bölünür. üç, on iki. Aferin. Her ikisinin birden bölüldüğü için. ikiye bölelim altı, üç. Aferin yok. ikiye bölelim üç, üç. Aferin yok. üçe bölelim bir, bir. Aferin. Ha, EBOB'ları gerçekten de altı. Bu doğru olabilir. Ama zaten bunu da yapmama gerek yoktu. Çünkü Vural Hoca şöyle bir şey söylemişti. Eğer iki sayı birbirinin katıysa küçük olan EBOB'tur, büyük olan EKOK'tur.
Ekoktur.
Yani altı ile yirmi dördün EKOK'unu alacaksak bu sayı EKOK'larını verir. Yani yirmi dört. EBOB'larını alacaksak küçük olan sayı EBOB'larını verir. Mesela beş ile otuz. EBOB'ları beştir, EKOK'ları otuzdur. Çünkü birbirinin katı. Tamam, bunu hatırladım, iyi oldu. A altı ile tam bölünebilir. E tabi şimdi EBOB'ları altı ise altının katı olmak zorunda bu sayı var. Biri altı, biri on iki olabilir mesela. Ya da biri on iki, biri on sekiz de olabilir. Ama her ikisi de altının katı. on iki ile on sekizin hesaplayalım EBOB'unu kenarda. Evet, EBOB'ları altı çıkıyor. Demek ki A altı ile tam bölünecek. Bu da doğru. B altı ile tam bölünebilir. E, o da doğru tabii ki. A ile B fark etmiyor zaten. EBOB'ları altı ise her ikisi de altının katı olmalı. A on iki B bu olamaz. İki sayı birbirinin katı ise küçük olan EBOB'tu. Burada EBOB on iki. EKOK yirmi dört. Halbuki EBOB'lara altı demişti. Bu yanlış. O zaman bunu iptal ediyoruz. Şimdi EBOB EKOK'ta bu tarz özellikler var. Karşınıza çıkabilir. Neydi bunlar? Birincisi, eğer iki sayı gerçekten de birbirinin katıysa on iki kaç diyelim? altmış Raşit Hocam. Bu bunun katı değil mi?
Evet evet beş katı.
O zaman EBOB'ları on iki çıkacaktır. EKOK'ları altmış.
altmış.
Ama illa, illa birbirinin katı vermek zorunda değil. Mesela on sekizli hesapla kenarda göreceksin zaten.
Ekoklar niye altmış çıkıyor?
<laughs> on sekize yirmi dört diyelim. Birbirinin katı mı bunlar?
Evet.
Değil.
Tam katı değil yani.
Bizim gözetmeni değiştirebilir. Bu matematik bilmiyor. <laughs> Başka bir gözetmen lazım.
Ben gözetmenim, Türkçeciyim. Ben gözetmenim.
<laughs> Tamam pardon.
Ben buraya parayla geldim.
on sekizde yirmi dörde aldık şimdi, tamam mı? on sekizde yirmi dört birbirinin katı mı? Hayır. Ama E B O P'ları var. E B O P'ları altı. Hesapladığınızda göreceksiniz. Yani birbirinin katı değilse E B O P'ları bu, ekokları bu olmaz. Ve yine bir şey. Aralarında iki asal iki sayı varsa beş ile sekiz. Neydi aralarında asal? Sadeleşmeyen. E B O P'ları bir idi. Ekokları ise bu sayıların çarpımına eşit idi. Peki.
Baktım susmayacak öğrenci.
Az önce bunu sesli düşünmüştüm. altı, on beş, on sekiz ile bölünebilen üç basamaklı en küçük doğal sayı bunların ekokuydu. Hadi ekokunuzu alalım sizin. ikiye bölelim. üç, on beş, dokuz. üçe bölelim. bir, beş, üç. üçe bölelim. bir, beş, beşe bölelim bir. Hepsinin çarpımı ekokları veriyordu. on beş, kırk beş, doksan. doksan buldum. Aa, ama ne diyor? üç basamaklı olacak diyor. Hatırladım. Vural Hoca anlatmıştı videoda. Demişti ki siz bu doksanı bulduktan sonra yanına çarpı K deyin. doksanın bilmem kaç katı. Sonra soruda sizden neyi istiyorsa ona göre K'ya değer verin. Mesela üç basamaklı en küçük mü diyor. Bunu en küçük üç basamaklı sayı yapması için K'ya iki veririm. doksan kere iki yüz seksen. Aradığım cevap yüz seksen olur. İyi hatırladım bu özelliği. Peki. Bir kalemdeki kalemler dörder, beşer ve altışar sayılınca hep üç kalem artıyor. Kalemdeki kalem sayısı iki yüzden fazla ise en az kaç kalem var? Şimdi dörder, beşer ve altışar saydığımda üç kalem artıyor. O üç kalemi gözetmen efendi dur, durdurma süreyi. Şu üç kalem hep artıyor. Al sen şunları tut. O üç kalem dursun. Demek ki kalemlikteki kalemler dörder, beşer ve altışar sayılıyor şu anda. Tamam. dört, beş, altının ekokunu bulayım hemen. Çünkü ne demiştik? dört, beş, altının katıysa demek ki üçünün de ekokudur. Güzel demişiz.
Kağıdınla ilgilen oğlum. Dön önüne.
Pardon abi.
Kopya çek.
beş, üç, bir, beş, beş. Çarpalım bunları. dört, on iki, altmış. Demek ki altmışın katı. Vural Hoca az önce demişti. altmışın katı olacak. Çünkü altmış da olabilir, yüz yirmi de olabilir. İşte ver o kalemi şimdi. üç kalemi geri alayım. Artı üç tane de kalemim var. Tamam, şimdi oldu. Demek ki bu kalemlerin sayısı altmışın katından üç fazla. Ama iki yüzden fazla diyor. O zaman K'ya üç versem yüz seksen, yüz seksen üç olmaz. dört vereyim. iki yüz kırk, iki yüz kırk üç full çıkaracağım kesin bu sınavda. Tak. Dur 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 dur. Bu olayı anladınız değil mi? Az önceki soruda da aynı durum vardı. Bakın K. doksan K diyeceksiniz. doksanın katı olabilir. En az deseydi K'ya bir verirdik. Burada da en az deseydi K'ya bir verirdik ve altmış üç kalem olurdu. Ama diyor ki iki yüzden fazla olduğuna göre en az kaçtır? O zaman K'ya öyle bir değer vereceksiniz ki iki yüzü aşacak ve en az olacak. Buna özellikle dikkat etmeniz gerekiyor.
Hasan Hüseyin aynı hastanede çalışan iki doktordur. Hasan üç günde bir, Hüseyin dört günde bir nöbet tutuyor. Hasan ile Hüseyin çarşamba günü birlikte nöbet tuttuklarına göre bundan sonra <laughs> börek tutuyorlar.
Nöbet ne?
Bundan sonra tutacakları nöbet hangi güne denk gelir? Şimdi Hasan üç günde bir nöbet tutuyor. Yani üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Hüseyin dört günde bir dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Böyle devam edecek. Bu da dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. on ikinci gün bu dördüncü nöbetini tutmuş oluyor. Bu da üçüncü nöbetini. Ha aslında ben şunu şöyle de yapabilirdim. üç ile dördün ekokunda buluşacak bunlar. Biri üç günde bir geliyor, biri dört günde bir. Demek ki on iki gün ileri gideceğim. Günlerden ne? Çarşamba mı? Çarşambanın üzerine on iki gün sayacağım. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. on ikinci gün pazartesidir. Bu aslında liseli abilerinizin modüler aritmetik olarak gördükleri konuya benzer bir soru tarzı. Ee, böyle kırk gün, elli gün vesaire demezler arada. Deseler bile günler yedişer yedişer hep başa dönüyorsunuz ya, yedinin katlarını atabilirsiniz.
Sekizinci gün aynı.
Mesela altmış gün sonra ne? Bunu mu hesaplayacaksınız? altmışı yediye bölün. Ee, kaç sefer var? sekiz kere var. elli altı. Kalan dört.
Dört gün gideceksin.
Direkt dört gün ilerleyin. Çünkü sekiz hafta geçmiş. Gün değişmez haftada. dört gün daha sayacaksınız ama öyle bir şey gelmez size. Ya da gelse bile direkt parmak hesabı teker teker sayabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Basit bir sorudur. Sadece ne yapmak gerekiyor? Düşünmek gerekiyor. Dur bir yudum su içeyim.
Çabuk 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 çabuk.
Su vakitten gitmesin. Bakalım.
Su ve çikim var.
Ha üslü sayılar ya. Allah'ım üslü sayıların işlemlerini çok seviyorum. Hemencecik çözebiliyorum çünkü. iki üzeri eksi dört sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi iki üzeri eksi dört mü? Üstü negatif olduğunda Vural Hoca şöyle demişti. Bunu bir iki bölü bir gibi düşünün. iki bölü bir üzeri eksi dört ters çevrilirdi. bir bölü iki üzeri dört. O da neydi? dört tane bir bölü ikinin çarpımı. bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki çarparsak yukarısı bir, aşağısı on altı. bir bölü on altı. Çözdüm, aferin, iyi çalışmışım bu konuya.
Aferin.
Aa, bu neydi şimdi? Üslü sayılarda iki üzeri on biri hesaplayamam. iki üzeri on çok yüksek ama üç üzeri üçü hesap... Bir dakika, hatırladım. Hatta şunun formülü vardı. Mesela a üzeri x bölü a üzeri y deseydi a üzeri x eksi y. Sen orada telefonunu aç oynayın. Öğretmenim ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Etrafa bakıyorum ben.
A üzeri x eksi y olacaktı.
Kopya çeken var mı diye.
Yani şu y yukarıya eksi olarak çıkıyordu. E o zaman burada da iki üzeri on bir eksi on olacak. Çarpı üç üzeri üç eksi iki olacak. Yani iki üzeri bir, üç üzeri bir. Sonuç kaçtır?
Alt.
Çok kolay bir soruydu bu. Güzel bir soruydu. Durdurabilir miyiz? Şimdi üslü sayılarda beş altı tane özellik vardı. Hatırlayın. Benzer özellikler köklü sayılarda da vardı. Ne yapın? Eğer izlemiyor değilseniz, hatırlamıyorsanız lütfen videoları açın, oradaki özellikleri iyicene bir öğrenin. Çünkü genellikle aynı tarz soru var. Bakın hep bu tarz sorular geliyor. Ama özellikleri bilmezseniz sıkıntı yaşarsınız. Anlaştık mı? Gönder gelsin.
Yeni soru.
üç üzeri eksi iki. Gene Vural Hoca'nın az önce söylediği gibi yapayım. Ee, bir bölü üç üzeri artı iki. iki üzeri eksi bir. bir bölü iki üzeri artı bir. on üç üzeri sıfır herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti birdi. Özelliklerde daha genişleri vardı. Videolara bakar hatırlarım oradan. Şimdi bir bölü üçün karesi bir bölü üç çarpı bir bölü üç bir bölü dokuz. bir bölü iki bir bölü bir. Payda eşitleyelim. Bunu iki ile çarpayım. Bunu dokuz ile, bunu on sekiz ile. İşlemleri yazarak yapıyorum ki kafam karışmasın. İşlemleri yazmadığım zaman bir yerde hata yapıyorum. iki bölü on sekiz. Bak az daha yapıyordum. dokuz bölü on sekiz. on sekiz bölü on sekiz. Paydalar ortak olduğuna göre ortak paydada toplayabilirdim. iki, dokuz, on sekiz. yirmi dokuz bölü on sekiz aradığım cevap çok cins çıktı ya. Ah, cevap şıklarında varmış, korkmama gerek yok.
Yok.
Hemen diğer soru.
Uy uy.
Uf. Bir çakıl tanesinin kütlesi bu, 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 bu gramdır. Bu çakıl tanesinin kilogram olarak bilimsel gö- gösterim. Tamam. Bilimsel gösterimde kural neydi? Şu sayı bir ile on aralığında olacaktı.
Onlar gitti.
elli dört kopya verme. Ne biçim gözetmensin sen? elli dört bir ile on aralığında değil, bunları attım. beş virgül dörtler bir ile on aralığında bunlar olabilir. Peki üstü eksi altı mı olacak? Eksi dokuz mu? Nasıl yapıyorduk? Şöyleydi. bir virgül iki, üç, dört, beş, altı. altı virgül sağa doğru kaydıracağım. Normalde burada on üzeri sıfır varmış gibi düşünülür. altı virgül sağa doğru kaydırırsam, bu yöne gidersem üst altı azalır. Üst altı azalacaksa on üzeri eksi altı benim aradığım cevap.
Yanlış oldu. Kilogram demiş.
Sen gene de durdur. İşte ben bu soruyu yanlış yaptım. Neden yanlış yaptım?
Ben niye gözetmen olarak müdahale oldum ki?
<laughs> Neden yanlış yaptım? Çünkü soruyu okumadım. Hmm. Ama gözetmen bana kopya verdi. <laughs> Gözetmen bana kopya yapacak bir şey yok. Hemen düzelteceğim. Yani şaka bir yana zile bastırmamın sebeplerinden bir tanesi de bu soruda bir cinslik olduğunu biliyorum. Şimdi bakınız. on üzeri eksi altı buldum. Ancak soruda bize gram olarak vermiş. Bizden ne istiyor? Kilogram. Ha. Şimdi bir kilogram kaç gramdır?
Birden sorunca kalıyorum. Ben gözetmenim. <laughs>
bir kilogram bin gramdır. Ama bin gram
Bir kilogramdır.
bir kilogramsa şöyle düşünebilirsiniz. bir gram bir bölü bin kilogramdır.
Bir kilogram.
Yani bir bölü bin demek bine böleceksin demek. Bunu kilograma çevirmek için bine böleceğiz. Hadi bölelim bine. Bu mudur?
Bu mudur?
Hocam şarkı söylemezseniz sınava uyuyoruz da burada. Lütfen.
Pardon arkadaşlar.
beş virgül dört çarpı on üzeri eksi altı bölü on üzeri üç değil mi? on üzeri üç olursa üç yukarıya eksi olarak çıkıyordu. Tamam. beş virgül dört çarpı on üzeri eksi dokuz. Allah'tan tekrar sorulara baktım da bunu fark ettim ve düzelttim. Şimdi sınav esnasında kırk tane soru, kırk dakikanız var.
Çok şükür, yoksa gittiydi bile.
yirmi tane soru var. Hele üslü sayı var, köklü sayı var gibi soruları çok kısa sürede çözeceksiniz. Oynama zille! Çok kısa sürede çözeceksiniz. Öyleyse ne yapmanız gerekiyor sizin? Sınav bittikten sonra sorularda problem yaşamış olabilirsiniz.
Dans, dans, dans.
Tekrar bir gözden geçirin soruları. Emin olun ki tekrar gözden geçirdiğinizde varsa eğer hatalı yaptığınız soruları bulacaksınız. Ama bu gözden geçirmeyi yapmaz da ho yirmi beş dakikada bitirdim buyurun hocam <laughs> derseniz ayvayı yersiniz. kırk yaşındaki öğretmen terse yattığına göre on iki on üç yaşlarında ya da on beş yaşında bir çocuğun terse yatması gayet doğaldır.
Bu yıl ayva çok çıkmış, her yerde ayva satılıyor biliyor musun?
Tamam. Peki. Aşağıdakilerden hangisi sekiz üzeri sekiz sayısına eşit değildir?
Oho, bari bap bap bari bap.
Gözetmeni değiştirebilir miyiz? Çok konuşuyor bu. <laughs> sekiz üzeri sekiz, sekiz üzeri sekiz. ikiye çevirebilirim. Çevireyim. sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. iki üzeri üçün sekizinci kuvveti diyebilirim. üç ile sekiz çarpılıyordu. Tam iki üzeri yirmi dört. Ha, o zaman buna eşit. Tamam. Peki dörde nasıl çevireceğim? dört ikinin karesidir. Ha şöyle yapabilirim. iki üzeri iki dersen buraya on iki bırakmak zorunda kalırım ki. iki üzeri ikinin on ikinci kuvveti, yani dört üzeri on iki. Buna da eşit. Buldum. on altıya da çevirebilirim. on altı ikinin kaçıncı kuvvetiydi? dördüncü kuvvetiydi. Değil mi? on altı. O zaman iki üzeri dört. Ama çarpınca yirmi dört olması gerekiyor ki buraya altı kalır o zaman. on altı üzeri altı. Hop, bu da doğru. Emin olmak için şuna bakayım. altmış dört ikinin altıncı kuvveti. iki üzeri altının. Şimdi yirmi dört olması için dört olması lazım. Yani altmış dört üzeri dört. Ama burada ne var? altmış dört üzeri üç var. Demek ki bu yanlış. Geçebilirim. Güzel bir soru. Olduğuna göre a, bu çok kolay. Tabanları eşitse neydi? Çarpıldığında üstleri toplanıyordu. beş üzeri beş artı a eşittir. Hmm, ama eşitliğin sağlanabilmesi için bunun da beş tabanında olması gerekiyor.
beş üzeri ikinin dördüncü kuvveti. Yani beş üzeri beş artı a eşittir beş üzeri sekiz. Demek ki beş artı a sekize eşit olacak. A buradan kaçtır? üçtür. Tak, bir durdurabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki.
Bunlardan üstü denklemlerdir arkadaşlar. Bakınız, eşitliğin bir tarafında beş tabanı var ama diğer tarafında yirmi beş var. Ne yapmanız gerekiyor? Her ikisini de ortak tabanda yazmanız gerekiyor ki tabanları eşit olursa üstler de eşit olacak. Ortak tabanda yazmak için beş üzeri beş artı a dedim. Üstler toplanıyor çünkü arada çarpı var. Bölü olsaydı çıkartılacaktı, unutmayın. yirmi beş üzeri dört var. Bu yirmi beşi beşe çevirebilir miyim? Çevirebilirim. Nedir? beşin karesidir. Öyle değil mi?
Hı hı.
beş üzeri ikinin dördüncü kuvveti. O da beş üzeri sekiz oluyor. beş artı a sekize eşit olacak. beş kök üç sayısı köklülere geldik ya. Uf, köklüler üstlerden biraz daha zor.
Değiştirelim mi diyecek gözetmen.
beş kök üç sayısı <laughs> gözetmen sıkıldı yalnız. beş kök üç sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir?
Hmm.
Kök beşe kök on nasıl yaparım ki?
Şıklardan gidelim.
Ya niye söylüyorsun ya? <laughs> Gitmeyeceğim şıklardan. Hatırladım. Şu beşi içeri atabiliyordum ben. beşi içeriye nasıl atardım? Karesini alarak. Doğru. beşin karesi olarak girerdi. yirmi beş, yirmi beş kere üç, yetmiş beş. Karekök yetmiş beş. Allah hepinize böyle gözetmen versin arkadaşlar. Direkt cevap şıkkını <laughs> söylüyor. Ama şıklardan giderek de yapılabilirdi. kırk beş mesela dokuz çarpı beştir. dokuz üç olarak çıkar. üç kök beş. Bu değer. yetmiş beş yirmi beş çarpı üçtür. O da beş kök üç. Bu da değil.
O.
Dolayısıyla doğru, pardon. <laughs> O doğru cevap beş kök üç. Yani doğru cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi alanı yirmi dört kök on metrekare olan dikdörtgen biçimindeki bir bahçenin kenarlarının metre cinsinden uzunlukları olama-, olabilir? Mesela şu kenar sekiz kök on olsun. Şu kenar üç kök on olsun. Çarparsak ikisini sekiz kere üç yirmi dört. Kök on ile kök onun çarpımı kök yüz. Yani ondur o da. yirmi dört çarpı on. iki yüz kırk olur. Demek ki bu değil. Geç. Bu olsa yirmi dört kök beş, yirmi dört kök iki, yirmi dört ile yirmi dört beş yüz yetmiş altı mıydı?
Oy maşallah.
Kök on olur. Bu da değil. Şunu deneyelim. altı kök beş, dört kök iki. Tam sayıyla tam sayıyı çarpıyordum. altı kere dört yirmi dört. Köklüyle de köklüyü çarpıyordum. beş kere iki on. Kök on. yirmi dört kök on. Bu. Doğru cevabım bu. Zaten bunları çarptığımda yirmi dört kök yüz olacaktır. Kök yüz de kaçtır? ondur. iki yüz kırk olacak. Bu da olmuyor. O zaman doğru cevabı buldum mu? Buldum. Hemen bir durduralım. Gene köklü sayılarda bazı özellikler vardı. Örneğin köklü sayılarda toplama yapabilmeniz için köklerin içindeki sayıların aynı olması gerekiyordu.
iki kök üç ile üç kök üçü toplarsak ne olurdu?
Kökler aynı, beş kök üç.
beş tane iki elma, üç elma, beş elma. Ama gidip de kök üç ile kök beşi toplayamazdınız. Unutmayın bunları.
Kök sekiz diyemezdik.
Anlaştık mı? Kök sekiz diye bir şey yok. Böyle kalıyor bu. Ama çarpmada durum öyle değil. Çarpma olsaydı atıyorum kök üç ile kök beşi çarpıp direkt kök on beş diyebiliyorsunuz. Çünkü farklı kavramlar bunlar. Tamam.
Tamam.
Bassana zile.
E, tutturamadım.
sekiz ile elli sekiz arasında kaç tane tam kare sayı vardır?
<laughs>
Tam kare sayı sekiz, dokuz var mesela. Tam kare ne? Bir sayının karesi demek. Bir sayının karesi demekse ben direkt bir sayının karesinin birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, sekizin karesi altmış dört, tamam. sekiz ile on sekiz, pardon sekiz ile elli sekiz arasında diyor bunlar. bir, iki, üç, dört, beş tane var. Diğerleri bu aralığın dışına çıktığı için devam etmiyorum. Bu aralığa bakmam lazım. Aferin bana. Son iki soru inşallah. Kök sıfır virgül sıfır sıfır altmış dört sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir?
Hadi iyisin. Oo, oo.
Şöyle yazılırdı. altmış dört bölü on bin. Şimdi şöyle düşüneyim ben bunu. altmış dört sekizin karesi. on bin on üzeri dört. Tamam. Burak Hoca şöyle bir şey anlatmıştı. Köklü sayıyı dışarıya çıkartırken üstünü ikiye bölüyorsun. Mesela atıyorum üç üzeri altı mı var? Şu iki ile şu altı sadeleşiyordu. üç üzeri üç oluyordu. O zaman burada da şu iki ile şu iki sadeleşecek. sekiz üzeri bir. Şu on üzeri dörtteki de sadeleşecek. on üzeri iki olacaktır. Hatta kafanız karışıyor mu? Şöyle de düşünebilirsiniz. Bunları ayrı ayrı düşünebilirsiniz. Bunu bununla sadeleştirirsiniz. Bunu bununla. Aynı şeydi, unutmayın. sekiz bölü on üzeri iki. on üzeri iki yüz demek. sekiz bölü yüz, o da sıfır virgül sıfır sekiz olacaktır aradığımız sonuç. Yani Bursa. Neyse halim çıksın falim deyip son soruya bakıyorum. Alanı otuz altı metrekare olan kare şeklindeki bir binanın çevresine iki sıra çit döşenecektir. Gerçekten bu binayı çok merak ettim. Alanı otuz altı metrekare ise, evet, otuz altı ise A, A, A çarpı A otuz altı oluyor o zaman.
Bahçe olay değil.
Çünkü karenin alanı böyle bulunurdu. A kare otuz altı ise hangi sayının karesi otuz altıdır? altının, demek ki A sayısı altı olacak. Çevresine iki sıra çit döşenecektir. altı, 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 altı. Bir sıra döşense bunun çevresi yirmi dört oluyor. İki sıra döşeneceğine göre bir yirmi dört daha. Demek ki kırk sekiz metre çite ihtiyaç var.
Evet, burada bitiriyoruz. Var mı yanlış yaptığım bir yer? İnşallah yoktur. Ama sizler de sınava girdiğinizde bizim düşündüğümüz mantıklarla düşünün arkadaşlar. Ne kadar sürdü bu? Tahmin olarak yirmi dakika kadar. Unutmayın, matematik bence diğer branşlardan daha kısa sürebilir. İngilizceden daha kısa sürebilir.
Öyle tabii ki.
Ee, Türkçe belki okuma parçaları uzun olduğu zaman e, kısa sürebilir. E, matematik daha kısa sürebilir. Ama bu değişiyor. Bazen matematikte zor sorular da gelebiliyor. Zor sorular az önce karşılaştık ya birkaç tanesiyle. Biraz vakit alıcı olabiliyor. Ama kırk dakikanız var. Gayet yeterli bir süre. Kesinlikle paniklemeyin. En verimli haliyle sınava girin, başarın. Unutmayın, diğer derslerden de hocalar sınavda geliyor. Peş peşe yüklenecek. İnşallah faydamız olur.